Çıkacak dediler. Her şeyi söylediler abi. Yani Abi şimdi daha beni sallıyorlar ama o zamandan bu zamana kadar ya.
Şimdi ne diyorlar yani şimdi?
Ya 1,5 milyar para dışarıdan yemek, çocuğa yemek, arabaya yakıt, adamın evini rehin almışız, arabasını rehin almışız. Anladın mı? Biniyorum arabasına 50 milyon tüp çekiyor. 50 milyon tüp çekiyor. 50 milyon diyor, 50 milyon sigaraya, 50 milyon ateşe deme, 50 milyon eve. Bir harcama günlük 200 milyon, 250 milyon. Ya bize de günah abi. Bak.
Çağır.
Ha, rezillik burada işte ha. Ha. Abi, ha çocuk bak buz tutmuş, buz.
Ya Halil yok, bağırmakla çağırmakla olmaz abi ya.
Ambulansımı mı çekiyorsun?
Ne diyor? 2-3 hafta önce sabah 5'te elektrikten kablodan çıktı. Bak üstten geçen kablodan komple yandı. Eşyalarım kullanılamaz halde. Çocuğum çocuğum rezil bir vaziyette. Sabaha kadar çocuğu üşütmemek için uyku uyumuyoruz. Sobayı yakmaktan korkuyoruz. Bak bu durumdayım. Banyo yapamıyorum. Evim üstüme kepecek artık abi. Odada aha görüyorsun, gördüğün gibi her şey darmadağın abi. Yani hanımım mağdur, ben mağdurum. Ondan bundan dilenmekten cebimde param yok. Ona buna gidip yani ağız eğmekten ben utanıyorum artık. Çocuğum okulda yani kahvaltısını bile yaptıramayacak duruma gelmişim. Yani yetkililerden artık bir şey bekliyoruz abi. Seçim zamanı geldiniz. Biz yoksul, biz garibanın peşindeyiz, biz düşenin arkasındayız. Her şeyi dediniz. Ama sonucuna yani bu kadar olamaz.
Kimseyle görüştün mü
Şu anki eksikliğim benim evimin yapılacak deyip de bekletmeleri. Bu soğukta beni rezil etmeleri. Saçımız keçe gibi oldu. Banyo yapamıyoruz. Hangi komşuma gideyim ben banyo yapayım deyip. Ayıp denen bir şey var abi. Çocukları berbere götürüyoruz, saçlarını yıkıyoruz. Bitlenmesin, pirelenmesin.
Nasıl ısınıyorsunuz?
Ya ısınamıyoruz. Neyle ısınacağız abi? Elektrik yok, bir şey yok yani. Mum ışığından mum yaka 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 mumdan yani kaç zamandan beri mum ışığından oturuyoruz. Seçim zamanında gereken kişilere de gereken şeyi de söyledik. Bizim derdimiz kimseyle değil. Bizim bak biz düşmüş adamız. 30 lira yömyeye çalışan iki çocuk geçindiren adamız. Evimize bakıyoruz, Allah'a çok şükür kötü huyumuz yok. Hırsız değiliz, hapçı değiliz, esrarcı değiliz, eroinci değiliz efendim. Bunlar böyle yani. Çatı üstümüze kepecek abi.